Herkese merhaba. Felsefeye giriş yapıyoruz ve inanın hiç de korkutucu değil. Bu konunun temellerine ineceğiz ve karmaşık görünen her şeyi birlikte böyle tane tane aydınlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Peki, en baştan başlayalım. Felsefe dediğimiz şey tam olarak ne? Şimdi bu soru öyle basit bir soru değil. Hatta işin ilginç yanı filozofların kendileri bile bu konuda tek bir cevapta buluşamıyor. Zaten olayın güzelliği de burada başlıyor. Yani felsefe böyle ulaşılmaz, sadece büyük isimlerin tekelinde olan bir şey değil. Aksine bu fikir bize diyor ki hey, sakin ol, sen de bu sorgulama oyununun bir parçası olabilirsin. Hepimiz aslında biraz filozofuz. En basit haliyle felsefe, insanın evreni, toplumu, hatta bizzat kendisini anlama ve açıklama çabası. Düşünsenize, insanlık var olduğundan beri hep bir anlama arayışı içindeyiz. İşte felsefe, bu arayışın daha sistemli, daha organize hali. Ve şunu unutmamak lazım, felsefe bir varış noktası değil, bir yolculuk. Sürekli bir hakikat arayışı. Bu yüzden de felsefede doğru soruları sormak, çoğu zaman hazır cevaplar bulmaktan çok daha değerli. Çünkü bu yolculuk hiç bitmiyor. Her çağda, her zihinde yeniden başlıyor. Peki bir filozof gibi düşünmek ne demek? Felsefeyi daha iyi anlamak için gelin onu diğer bilgi alanlarından, mesela bilimden ayıran şeyin ne olduğuna bakalım. Şöyle bir filozofun şapkasını takalım ve düşünce tarzını anlamaya çalışalım. Şimdi bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Bakın, bilim ne yapar? Deney yapar, gözlem yapar, yani ölçülebilen somut şeylere odaklanır. Felsefe ise laboratuvara girmez. Onun aracı akıl ve sorgulamadır. Konuları da daha soyut, daha evrenseldir. Mesela adalet, iyilik, varlık gibi. Bilimde bir teoriyi deneyle çürütebilirsiniz, değil mi? Ama felsefi bir argümanı test edemezsiniz. Onun gücü mantıksal tutarlılığından gelir. Bu yüzden de cevaplar daha öznel olabilir, farklı yorumlara açıktır. Peki madem filozoflar deney tüpleriyle, mikroskoplarla çalışmıyor, o zaman onların alet çantasında ne var? Hangi araçları kullanıyorlar? Aslında her şey iki temel prensipe dayanıyor. İlki, eleştirel düşünce. Ama durun, eleştirel deyince aklınıza hemen olumsuzluk gelmesin. Buradaki anlamı her şeyi sorgulamak. Yani size sunulan bir bilgiyi, bir fikri, ha tamam doğruymuş diye hemen kabul etmek yerine onu kendi akıl süzgecinizden geçirmek demek. Dogmatik olmamak yani. İkinci aracımız ise rasyonel düşünce. Yani mantığa dayalı düşünme. Felsefe, argümanlarını duygulara, inançlara veya hep böyle gelmiş, böyle gider dediğimiz geleneklere değil, sağlam, mantıklı temellere oturtmaya çalışır. Her şey akılla örülür. Şimdi bu düşünme biçimleri bize çok modern gelebilir ama aslında kökleri binlerce yıl öncesine dayanıyor. Gelin şöyle zamanda kısa bir geriye gidelim ve bu düşünce yolculuğunun nereden başladığına bir bakalım.
Çin'de, Hindistan'da, İran'da, Mısır'da, Mezopotamya'da felsefi düşüncenin ilk tohumları aslında bu kadim medeniyetlerde atıldı. O zamanlar mitler, dinler, evreni anlama çabaları vardı. İşte bu çabalar o büyük sorgulamanın ilk kıvılcımlarıydı. Ama bir yer var ki felsefenin adeta bir patlama yapmasını sağladı: Antik Yunan. Peki neden orası? Çünkü orada üç sihirli bileşen bir araya geldi. Birincisi, özgür düşünceye alan tanınıyordu. İkincisi, insanlar meydanlarda, agoralarda sürekli tartışıyordu, güçlü bir kamusal tartışma geleneği vardı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, dünyayı artık mitlerle değil, akılla açıklama konusunda ortak bir heyecan vardı. Peki bu filozoflar ne yapıyorlardı? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Felsefenin gücü, yani o devasa soruları sormak ve onlara mantıklı cevaplar aramak. Bunun için de belirli akıl yürütme yöntemleri kullanıyorlar. Mesela şöyle sorular düşünün. Evren neden var? Bizim bu evrendeki varlığımızın bir anlamı var mı? Ya da daha temelden, adalet dediğimiz şey ne? İyi ve kötü neye göre belirleniyor? İşte felsefe bu tür kök soruların peşine düşer. Bu devasa sorularla başa çıkmak için filozoflar düşüncelerini sağlam bir yapıya oturtmak zorundalar. Bunun için de üç temel akıl yürütme biçimi kullanıyorlar. Gelin şimdi bunlara yakından bakalım. Birincisi tümden gelim. Bu genel bir doğrudan yola çıkıp özel bir sonuca varmaktır. En klasik örneği bilirsiniz. Birinci öncülümüz bütün insanlar ölümlüdür. Bu genel bir doğru değil mi? İkinci öncülümüz Sokrates bir insandır. Bu da özel bir durum. O zaman sonuç ne olmak zorunda? O halde Sokrates ölümlüdür. Bakın ilk iki cümle doğruysa sonucun yanlış olma ihtimali yok. İşte bu tümden gelimin gücüdür. İkincisi tümevarım. Bu da tam tersi istikamette çalışır. Özel gözlemlerden yola çıkıp genel bir kurala ulaşmaya çalışırız. Mesela, gördüğüm birinci karga siyahtı, ikincisi siyahtı, yüzüncüsü de siyahtı. O halde muhtemelen bütün kargalar siyahtır dersiniz. Gündelik hayatta hepimiz bunu yaparız. Ama burada bir ama var. Tümevarım bize %100 kesinlik vermez. Sadece güçlü bir olasılık sunar. Çünkü ne kadar çok siyah karga görsek de teorik olarak bir gün beyaz bir kargayla karşılaşma ihtimalimiz hep vardır. Üçüncü yöntemimiz ise analoji, yani benzetme yoluyla akıl yürütme. Burada iki farklı şey arasındaki benzerliklerden yola çıkarak bir sonuca varırız. Felsefe tarihindeki en meşhur örneklerden biri şudur. Yolda yürürken yerde karmaşık bir saat bulsanız bunun tesadüfen orada oluştuğunu düşünmezsiniz değil mi? Bunu bir saat ustası yapmıştır dersiniz. İşte analoji diyor ki, evren de saat gibi inanılmaz derecede karmaşık bir yapı. O halde saatin bir ustası olduğu gibi evrenin de bir tasarımcısı olabilir. Bakın bu bir kanıt değil, bir benzetme üzerinden yürütülen bir akıl yürütme.
Peki tüm bunları konuştuk ama felsefe bugün bizim hayatımızda ne işe yarar, neden önemli? Gelin şimdi bu soyut görünen konuların aslında ne kadar pratik ve kişisel faydaları olduğuna bakalım.
Bir kere kendinizi daha iyi tanımanızı sağlar. Kendi ön yargılarınızın farkına varıp onların ötesine geçmenize yardımcı olur. En önemlisi size özgür ve bağımsız düşünmeyi öğretir. Bir meseleye tek bir açıdan değil, farklı pencerelerden bakabilme yeteneği kazandırır. Ve tabii ki düşüncelerinizi daha net, daha sağlam argümanlarla ifade etmenizi sağlar. Yani felsefe aslında hayat için bir nevi zihinsel bir alet çantası sunuyor.
Wittgenstein'ın bu müthiş sözü aslında her şeyi özetliyor. Dilimin sınırları, dünyamın sınırlarıdır. Ne demek bu? Şu demek, kullandığımız kelimeler, kavramlar aslında bizim düşünce dünyamızın çerçevesini çiziyor. Felsefe bu çerçeveyi fark etmemizi ve onu genişletmemizi sağlar. Ne kadar çok kavram bilirsek, ne kadar derin düşünebilirsek, dünyamız da o kadar genişler. Ve ben de sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün. Sizin kelimelere sığdıramadığınız, tam olarak ifade edemediğiniz bir düşünceniz var mı? İşte belki de felsefe tam da o ifade edilemeyeni düşünme sanatıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.